Seni unutmak için sevmedim. Gülmen ayrılık demekmiş, bilmedim. Bekledim sabah akşam yollarını. Ölmek istedim, bir türlü ölmedim. Aşk bu mu, sevda bu mu, hayat bu mu? Kalp acı, dünya hüzün, göz yaş dolu.
Çal, Allah aşkına çalmayın! Şarap! Ne olur bir şişe şarap ver bana!
Kafi derecede içmişsin be, git evine de zıbar yat artık, ayakta duracak halin yok.
Ne olur! Şarap! Şarap istiyorum! Şarap! Şarap! Şarap!
Lale? Seni arıyordum aylardır.
Hayır! Ben o değilim. Ben değilim. Hayır!
Affedersiniz. Benzettim.
Ben değilim. Ben değilim.
Kim bu?